Yaparlar. O senin yorumun.
Senle perspektifimiz farklı. Ben Fethullah Gülen'in Türkiye'nin geleceğine çok yararlı bir insan olduğunu düşünüyorum. Dahası senin gibi laik yaşam tarzı olan insanların da hayatının garanti altına, yani yaşam...
Ya bırak gözünü seveyim, bırak.
Evet aynen söyleyeyim. Sen onu söyle.
O kusur kalsın.
Ama o bir. Ama şu bil ki gerçekten Fethullah Gülen hareketi küresel bir harekettir. 153 ülkede okulu olan, ya yapma onu sen diyorsun.
Moon tarikatı gibi.
Ben de bak şunu açıkça söylüyorum. Ben bu ülkede Fethullahçı diye defalarca şey olmuş bir adam. Hiçbir zaman da
Rahatsız olmadı.
Ben de sağdan bakıyorum, soldan bakıyorum, hiç benzetemiyorum ama neyse dur bakalım.
rahatsız olmam. Ne alakası ama tabii benim ne olduğum belli. Ama hiçbir günde ben bundan rahatsız olmam. Niye? Çünkü ben Fethullah Gülen'i seven bir insanım. Çok açık söylüyorum. Fethullah Gülen'in küresel bir ufku oldu.
Nereden tanıyorsun da seviyorsun?
Kitaplarını okuyorum, Gülen hareketini görüyorum.
İzin ver de.
Fethullah Gülen'in küresel vizyonu, Fethullah Gülen'in evrensel bakışı, Fethullah Gülen'in imparatorluk ufku. Nitekim Tayyip Erdoğan'ın siyasi liderliğiyle Fethullah Gülen'in manevi önderliği arasında ben son derece, son derece paralel bir dünya görüyorum.
Halife ile padişah.
İkisi de imparatorluk ufkuna sahip iki büyük adamdır diye görüyorum. Çok açık söylüyorum. Benim vizyonum bu. Bu memleketin efsane savcısı, bir simge adam olarak benim de çok önem verdiğim ve değer verdiğim bir insan olan Zekeriya Öz, Çağlayan Adliyesi'nde adliye yapımından sorumluydu bir zamana kadar. Daha yeni bir aktif görev atandı. Nedir? Nedim Şener Ahmet Şık o boyutta yaptığı kimi şeylerden ötürü ya da belli bir nokta hukuki yorgunluktan ötürü bilmem görevinden alındı. Ki ben görevinden alınmasına karşıydım.
Kimden bahsediyorsun?
Zekeriya Öz'ün.
Ha.
Zekeriya Öz'ün.
Zekeriya Öz gibi simge bir isim bile kızağa çekildi.
Bak nerelere gitti.
Adliye yapımından sorumluydu. Yani açıkça merkez valisi gibi pozisyondaydı. Veysel, bizim takımda çok açık söylüyorum. Ben bir demokrat cephe bir bütün görüyorum. Gülen Hareketi, AK Parti, liberaller, demokratlar, muhafazakarlar, İslamcılar, herkes. Burada bir takım oyunu yok. Herkes bireysel topu alan gidiyor. Orada hala bakın Türkiye hala Recep Tayyip Erdoğan olmasa, bir de Fethullah Gülen Hoca Efendi olmasa bizim medyayı 2 günde tuz buz ederler. Tabii tabii.
Şimdi bakın.
Fethullah Gülen'le ilgili fikrinizi alalım.
Hoca Efendi ben bunu Yiğit Bulut, efendim Yiğit Bulut'un programında da açıkladım.
Yazalım arkadaşlar. Ha, bir daha açıklayın.
Yok yani demek istediğim laf döndürmüyorum ha.
Evet.
He tabii biliyoruz biliyoruz.
Ha laf döndürmediğimin delili canlı yayını internette de bulurlar. Hoca Efendi efendim medreselerden okumuş. Ehli sünnet ulemasından yetişmiş. Çok büyük bir yani medrese hocasıdır. Alimdir. Bir. İkincisi, Üstadımız bizim Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'ni çok ziyarete gelirdi. O da onu görüşürler, ziyaret ederlerdi Türkiye'deyken. Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin sözüdür. Fethullah Gülen Hoca Efendi ehl-i sünnet ulemadan okumuştur. Biz hüsnü şehadet ederiz.
Nereden okumuştu efendim?
Ehli sünnet alimlerden okumuştur.
Ha, ehli sünnet alimi.
Yani biz ona güzel şahitlik ederiz. İki. Efendim birisi Fethullah Diye ismiyle hitap etmiştir. Hoca Efendi huzurunda Hoca Efendi de diye ki o adamı ikaz etmiştir. Şimdi bunlar vakadır. Ondan sonra efendim Hoca Efendi'nin Alvarlı Muhammed Lütfi Efe Hazretlerinden Erzurum Şeyhi Büyük Veli'den intisabı vardır ve manevi irtibatı vardır. Seçilmiş o noktada çocukluğundan onun himayesine küfrevi tacından, manevi tahtından nasibi var. Ondan sonra bu zatın yine mesela Hacı Salih Efendi Hazretleri vardı.
Hı hı.
Çökenderli derler. Erzurum'da türbe yaptılar.
Hı hı.
Hatta o zaman Hürriyet manşet attı, şeyh çalındı diye. 6-7 ay sonra kabrini kaldılar, köylüleri çaldılar. Hiç çürümemiş, mis gibi kokuyor. Bu gazetelere geçti. Bu zat, Hoca Efendi bundan da istifade etmiştir.
Evet, evet.
Bu zata çok acayip tazim ederdi. O zat mesela bizi ahiret kardeşi kabul etmiştir. Böyle bir nevi irtibatlarımız var. Dolayısıyla şimdi Hacı Salih Efendi ki Hoca Efendi vaazlarına giderdi. O kendinden kat kat yaşlıydı, hocasıydı.
Evet, evet.
Vaazlarına giderdi. Şimdi Hoca Efendi'den biz bu noktada ehl-i sünnete muhalif bir beyan sadır olmadı.
Tabii.
Biz onun şahsına müteveccih hiçbir şey demedik. Ama şu var. Efendim lütfen bu noktalarda hassasiyeti bıraksınlar efendim. Yani şimdi diyelim Mahmud Efendi Hazretleri'ne mensup olan hocalar var bu kadar. Bir hoca yanlış bir şey dediyse ben ona reddiye yapıyorum. Şimdi bu camiadan da ben Fethullah Hoca'ya bağlıyım diyen bir adam yanlış yapamaz mı?
Siz kendi içinizden reddi yapıyorsunuz. Yapabilir.
Tamam, bir yanlış yaptıysa onun ben kendi cemaatimin içindeki bir hocanın yanlışını söylüyorum. Dolayısıyla orada da ehl-i sünnetin genel kavaidine bu noktada muhalefet var dediğimiz zaman bu hoca efendiye ve cemaate karşı bir düşmanlık mı olur haşa?
Tabii tabii.
Evet.
Niye bunu yanlış anlaşılıyor yani? Bu çok bizi rahatsız ediyor ve üzüyor.
Yok.
Hoca efendinin görüşü bu manada diyalog değildir. Dinleri katıp da çorba edip de birbirine katmak değildir.
Değil değil. Hayır efendim, hayır efendim.
Biz Hoca Efendi'yi böyle düşünmüyoruz ve tanımıyoruz yani.
Hocam, ama hocam sizin kendi cemaatinizin
Evet.
Tanımıyoruz.
içinden
Ama şimdi koca bir grup, bu kadar büyümüş bir grup, biri bir beyan verir, ilmi yoktur, cahillik yapabilir.
he, olabilir, olabilir.
Buna da sen bunu yanlış dedin demek bildiririz.
Doğru. Siz de ona haddini bildirirsiniz ama.
Burada haddini aşan beyanlar belki isim verilerek
Aslında zaman zaman olmuştur. Fethullah Gülen Hoca Efendi de öylelerine haddini bildirmiştir.
Kendi içindekiler şey
işte yani
Kendisi de bildirmiştir.
yapmış.
işte zaten bizim
Tabii.
Tasfiye.
Tabii.
de ondan ricamız zaten kendisi mübarek her şeye vakıf, sağlığı yerinde konuşabiliyor.
Tabii tabii. Tabii.
Bu gibi durumlarda efendim bizim de derdimiz dinleri mezhepler gibi çorba edip birbirine katmak değildir. Ama birbirine karşı işte vurmasın, kırmasın, hoşgörü olsun.
Cübbeli hocam ama bak.
Bu başka. Ama şimdi kız verilmesi, cennete girmesi bunlar dinin içindeki ahkamdır.
Öyle bir şey yok ama Fethullah Gülen Hoca Efendi öyle bir tavır yok.
Ben de bildiğim kadarıyla yok.
Öyle bir tavır yok efendim.
Dolayısıyla bizim itirazımız diyaloğun neresine?
Hayır, hayır.
Dinin içindeki cennete girmeydi, kız vermeydi. Bu fıkıh işlerine, itikat işlerine karışılmaz.
Hocam ama bak hocam.
Öbür türlü görüşmeler,
Evet.
Hocam.
konuşmalar, ziyaretleşmeler doğal insanlıktır.
Tabii ki olacak.
Hocam bak yalnız şurada şöyle bir söylem benim yani şurada bir şey söylemem lazım.
Şimdi Rasim Ozan bir soru soracağım. Hayır.
Efendim diyalogçular şöyle, diyalogçular böyle, bunu ismini vermeyeceğim. Şu an tasfiye olmakta olan Ergenekon'un din ayağı olan bir örgüt yaptı. Bir grup yaptı. Hoca ne demek istediğini iyi anlıyorsun. Siz de orada takdir ediyorum.
Evet.
Asla ve asla onların kanallarına, yayın organlarına çıkmıyorsunuz. Aman hocam.
Ben alet olmadım. Çünkü neden?
Evet.
Hoca Efendi'nin
Ergenekon'un alet olarak kullandığı sözde dini cemaatlere Cübbeli Hoca'nın bir ilgisi yoktur.
evet. Efendim, Hoca Efendi'nin Vatikan'la irtibatından yola çıkarak ne iftiralar attılar.
Kendi yapmamıştır.
Ve biz bunları tenzih ettik yine kendisini.
Yalan.
Mesela o zamanki kaç sene evvelki sorularda Papa ile görüşmüş. Ne var dedim, görüşebilir.
Tabii görüşülür ya.
Evet.
Ya şimdi mesela biz burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de papazları camide almış, heyet halinde kabul etmiş.
Tabii tabii.
Şimdi biz İslam'da olan
Ergenekon'un irtibatta olduğu bir cemaat var mı öyle?
Var tabii.
Hayır, 28 Şubat sürecinde.
Hoca iyi biliyor. Şu an Ergenekon sürecinde de irtibatta olduğu, birebir kullandığı cemaat vardı.
yani onların zaten özellikleri
Sözde değil, küçük bir cemaat.
Yani herkesin bildiği bir cemaat mi bu, yoksa gizli saklı kalmış bir
Hoca bir ismini
çok çok
cemaat mi?
vermem.
gizli değil, ortada.
Herkesin bildiği ortada.
Yalnız burada onların farkı nedir? İnsanlara kafir demek, tekfir etmek, ajan demek, papaz demek.
Işık evlerinde kilise demeye kalkmak.
İşte yani şimdi o noktalar ifrattır.
Ortaya çıkıyor işte onlar.
Aşırıdır veya bir yerin malzemeliliğidir başka. Bizim derdimizi lütfen doğru anlasınlar. Ben bir yerlere oynamıyorum.
Tabii tabii.
Tribünlere oynamıyorum.
Evet.
Kimsenin veliahtı olmaya göz dikmiş değilim. Damarlarım tıkalı. Efendim kaç tane stent şah damarımdan bypasslıyım. Bu yaşımda hakikaten çekilebilsem keşke kenara da artık ibadetimi yapsam diyecek durumdayım. Ama bir sosyal sorumluluk var. Üstadımız Hazretleri'nde vazifesi var yani konuş sen, izin vermiş bana. Bir de çekilme geri konuş dediği için şimdi konuşma dese vallahi bana trilyon da versen ben çıkmam ya.
Konuşun. <laughs> Aman hocam
Evet.
Çıkmam.
çünkü.
Evet.
Ha ben bu millete bir şeyler doğru anlatmaya çalışıyorum. Burada da yanlış anlaşılmasın. Hiçbir cemaata şahsi kinimiz, nefretimiz yok.
Değil değil, olmaması.
Hepsinden tanışlarımız çok. Hukukumuz çok, görüşmelerimiz çok.
Olmaması da zaten gerekir hocam.
Ben bütün cemaatler arasında da mümkün mertebe esnek duran, taassupları terk edin.
Dinler arası diyaloğa hayır, cemaatler arası diyaloğa evet diyorsunuz hocam.
Evet, evet efendim.
Dinler arası diyalogda da bakın orada kasıt şudur efendim.
Demin söyledim işte.
Şimdi
Dinler arası diyalog demek farklı dindarlar arası.
bir Rasim Ozan.
Çünkü hocam bakın bugün bütün dinlerin karşısında bir güç var. O ne? Sekülerizm.
Şu anda reklama Rasim.
Yani materyalizm. Şimdi hocam bir materyalist anlayışa karşı siz bir Hristiyanın, Yahudinin, Budistin mi yanında olursunuz? Yoksa o materyalist ateistin mi yanında olursunuz?
Ya efendim zaten İslam fıkhında bir kaide var. Müşriklere karşı ehli kitaptan istihane, yardım alınır diyor.
Yani bitti yani.
Şimdi biz bunları bilmeyen kişi değiliz.
Olay yok şu an dünyada materyalizm bu kadar
Ama biz diyoruz ki
Şimdi
yayılırken bütün dinlerin
şimdi
arkadaşlar
mensuplarının birbiriyle dayanışmaya ihtiyacı var.
o başka. Ama şimdi burada birbirine kazık atmaya kalkarlarsa biz de kazık yiyen taraf olmayalım demek istiyoruz yani.
Yok. Hocam ama ben bir şey söylüyorum.
Müslüman uyanık olacak değil mi hocam?
Ha, Müslüman uyanık olacak.
Şimdi
Hocam ama
Yani
Rasim Ozan bir
orada hiç belli olmaz çünkü şu an son 100 yılda istatistiklere <laughs> baktığın zaman ibre İslam'a dönüyor.
İslam'a ihtida eden yüzlerce batılı entelektüel var.
Çünkü neden? İslam hak
Bak.
Çok.
olduğundan delilleri parlak.
Yüzlerce, bak hocam yüzlerce batılı entelektüel var.
Öbürünün delili yok. Evet, evet.
Hristiyanlığa dönen vatandaşlarımız olabilir. Onlara da saygı duyarız eyvallah ama batılı yani entelektüel mesela hiçbir İslam alimi yok ki Hristiyan olsun.
Hocam gerçekten şey yani
Benim derdim şu. Dinler arası diyalog adına İslam'ın ne itikat esaslarından ne fıkıh esaslarından taviz verilmemelidir.
evet.
Verilmem.
Ne pahasına olursa olsun verilmemelidir.
Şimdi tamam.
Ama Fethullah Gülen Hoca Efendi
Hoca Efendi de
Rasim Ozan,
asla bir şey.
ben böyle bir şey tespit etmedim.
Asla asla.
şimdi izin verir misiniz? Reklama gideceğim ama şimdi bir
Bir de hocam
Ama
soru, bir saniye.
Ergenekon.
şunu demek istiyorum.
Rasim Ozan bir soru sordurmadım.
Ya benle konuşmam lazım.
Ya
Hayır hayır, bir soru sorayım sadece.
Yorumcuyum ben de burada.
yani ama ben de şunu diyorum.
Ergenekoncu güçlere de hocam oyuna gelmiyoruz değil mi hocam?
Efendim biz Allah'ın izniyle o oyuna gelmeyiz. Ya en çok zararı biz çektik o işten. Nereden oyuna geleceğiz?
Ergenekon tabii ki tabii ki tabii.
Biz hapisler yattık, şunu yedik, bu bütün hastalıklarımız oradan sonra patladı.
Hocam sizin çıktığınız kimi kanallarda ama sizi özellikle oraya yönlendirmeye çalıştılar. Fatih Altaylı.
Yönlendiremezler. Nasıl yönlendirecek yani?
Hükümet aleyhine, Fethullah Gülen aleyhine.
Ya efendim biz enayi miyiz yani şimdi? Efendim ihaleler var bilmem ne götürüyorlar hocam diyor. Dedim haber ver biz de istifade edelim dedim. Konu kapanmıştır.
Evet.
Çünkü sen onu o mecraya çekersen o konuyu kapatırsın şimdi.
Doğru,
O şimdi
Yani ben şimdi bir şey
doğru, doğru, doğru.
size öyle diyor.
bilmeden millete iftira mı yapacağım?
Size öyle diyor ama şimdi tam gaz yalakalık yapıyor gazetesinde. He, bunlar
Ben
Ya
böyle adamlar hocam, beni konuşturmayın hocam, beni konuş.
şahıslar olarak ben bilmiyorum.
Ben
Şimdi
şimdi
girerim o konuya.
efendim ben zaten hiç tanışmıyorum. Ben bu Fatih Altaylı'yla orada görüştüm yani.
kimle? Ha, programlarında görüştünüz.
Öncesinde hiçbir şey görüşmedik yani. Bizim şunu soracağız, bunu sormayacağız.
Evet.
Tombaladan çık yani milletin sizin gibi ne geldiyse sordu yani.
Ama sizi çekmeye
Evet.
Ne gel?
çalıştı biraz. Yani Ergenekon saplarını hafif şöyle çekmeye çalıştı.
Efendim çek. Efendim nasıl çekmeye çalışacak canım?
Ama siz oyuna gelmediniz değil mi? Eyvallah.
Ya oyuna gelmem derken beni oyuna getireceğim de düşünmemiştir yani. Çünkü neye göre etmedim.
Öyle bir şey hissettiniz mi hocam? Peki Ergenekoncularla Fatih Altaylı söz konusu değil.
Etmedim.
Başka şekilde
Evet.
Efendim bazı yazarlar yazdılar ki Fatih Altaylı MİT'in adamıdır.
bir şekilde bir kanca atılma.
MİT demeden Fatih Altaylı adamı cilalamaz, parlatmaz. Cübbeli'yi cilaladıysa oradan geliyor. Yok efendim Arp dairesinden özel bana silah bilmem ne verilmiş falan falan. O kadar uydurdular.
Yalan bunlar diyor.
O kadar uydurdular ki. Yani ben ne özel harbi bilirim, ne bir şey bilirim, <laughs> ne gittiğim kanaldaki adamın ne işe yaradığını bilirim. Ben hiçbir şey bilmem ya.
Evet.
Yani ben bunların hiçbirini bilmezken yıpratmak için bu şeyleri kullandılar. Bazı ufak küçük gruplar var. Bu küçük gruplar bayağı bir bizden sallandılar. Yani biz dedik ki mesela işte şu konusu bu konu şimdi açık hepsini demeyelim. Bu küçük gruplar demin dediği gibi Rasim Efendi kardeşimizin onlar kendileri benle çarpışacak, beni yıpratacak ilmi veya bir gücü yok diye işte Hoca Efendi ile çatıştırabilir miyiz de Hoca Efendi
Fethullah Gülen o amacı güttüler.
Evet.
yani Hoca Efendi ile biz niye nasıl çarpışabiliriz?
Evet.
Niye çarpışalım?
Hocam sizi dinlemeye devam
Zekeriya Öz. Bu memlekette bir gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilecektir. Bak buradan söylüyorum. Çünkü